Saçla ilgili sorunlar desek ne mesela yaşanıyor?
Çok sık görülüyoruz. Yani hem erkek cinsinde hem kadın cinsinde çok sık görüyoruz.
Hı.
Çünkü az önce konuştuğumuz gibi bütün bu yaşam tarzlarımız, beslenme tarzlarımız, obezitenin hafif artması, bunların hepsi saçlarımızı direkt olarak etkiliyor.
Hı hı.
İnsan ömrünün uzaması, insanın farkındalığının artması, saçlar sanki deriden ayrı bir organmış gibi düşünülmekle birlikte aslında bir deri eki.
Aa, tabii.
O yüzden şunu çok net söylemeliyim ki saçla ilgili problemi olanların başvurmaları gereken yerler dermatoloji uzmanlarıdır efendim.
Duydunuz mu? Saçla ilgili sorunuz varsa dermatoloji uzmanına gidiyoruz.
Saç ve saç hastalıklarıyla ilgili ayrımı yapacak, ayırıcı tanıyı yapacak, o tanıyı koyabilecek eğitimi alan kişi zaten dermatoloji uzmanı oluyor.
Hı.
Yani saç hastalıkları çok çeşitli olabiliyor. Saçın yapısının hastalıkları olabiliyor, saç derisinin hastalıkları olabiliyor ama en çok saç dökülmesi. İnsanları en mutsuz eden, en sık doktora gittikleri problem saç dökülmesi olabiliyor.
Evet.
Bunu birkaç komponentte inceleyebiliriz. Birincisi hepimizin dönem dönem yaşayabileceği genel dökülme. Çok tıbbi tabirler kullanmamaya çalışıyorum bu arada.
Hı hı. Çok iyi.
Ben baktığım yerde saç görüyorum, yastıkta saç görüyorum, banyoda saç görüyorum gibi dökülmeler olabilir. Bunlar geri dönüşümlüdür. Burada nedenini bulursunuz, tedavisini yaparsınız ve o dökülmeyi durdurursunuz. Bir grupta saç hastalıkları saçlı deriyi tutmuştur ve o hastalık saç köklerini harap etmiştir. Bunlar da büyük oranda çıkmaya da bilir. Çünkü orada saç üretecek bir follikül kalmamıştır.
Hı.
Burada doğru hastalığın tanısını doğru koyup tedavisini yapıp hastanın ilerlemesini engellemeniz lazım.
Hı hı.
Hastanın daha fazla saç kaybına uğramaması için.